İstediğin kadar iyi planla. İstediğin kadar mükemmel oyna bu oyunu. Hayat seni her seferinde yener. Korkma. Bak bir geleceğinden içeri. Öyle şeyler görürsün ki.
Üstün kirlenmiş abi. Yenisini getireyim mi?
Yap. Geleceğe ait tek bir görüntü yeter anlamana. Bazen hesap etmediğin küçücük bir şey tüm kaderini alt üst eder. Her şeyi hesap et. Hesap edemeyeceğin bir şey çıkacak karşına.
Sanık Cengiz Atay, Türk Ceza Kanunu 81. maddesinin gereği kasten adam öldürmek, yetkilileri aldatmak, delil saklama suçlarını işlediği sabit görülerek müebbet hapis cezasına mahkum edilmiştir.
Herkesi dahil et ustaca oyununa. Yine de çıkar oyununu bozacak bir oyun bozan.
Kimsin sen ha? Sen kimsin?
Korkma, bir bak geleceğine. Bul kendi oyun bozanını ve geriye dönüp sıkıysa bitir onun işini.